Merhaba arkadaşlar, ben kimya öğretmeniniz Taner Özel. Bugün sizlerle atom ve yapısı konusundan bahsetmeye başlayacağız. Oldukça yoğun bir video olacak, o yüzden hemen konulara başlayalım. 3 ana başlığımız var. Atom modelleri, atom ve yapısı, atomun yapısından bahsedeceğiz burada. Periyodik sistemde bu elementlerimizin nasıl düzenlendiğinden bahsedecek. Şimdi bugünkü ilk konu başlığımız atom modelleri. Atom modellerinde Dalton atom modeli, Thomson, Rutherford, Bohr atom modellerinden bahsedeceğiz. Bunlar geçmişte kullanmakta olduğumuz atom modelleridir. Bir de kuantum modeline küçük bir giriş yapacağız. Çok detaylı olarak bahsetmeyeceğiz. Çünkü kuantum atom modeli aslen AYT'nin ilk konusu 11. sınıfın ilk ünitesidir. Orada çok daha detaylı bir şekilde bu konuyu inceleyeceğiz. Peki gelelim atom fikrinin ortaya çıkışına. Atom fikri ilk defa bir antik Yunan filozofu tarafından, Democritos tarafından ortaya atılmıştır. Yani Democritos bir atom modeli ortaya atmıyor. Burada ortaya atılan şey atom fikri. Diyor ki herhangi bir nesneyi alsak, ikiye bölsek, tekrar bölsek, tekrar bölsek bunu sonsuza kadar bölmeye devam edebilir miyiz? Bunların fikri ve felsefesi atomizm diye geçer. Diyor ki belli bir yerde artık bölünemeyecek kadar küçük ve sağlam bir yapıyla karşılaşırsınız. Bu maddenin birimleridir. Bunlara bölünemeyenler adını veririz. Bölünemeyenleri kendileriinde atomos olarak adlandırıyor. Biz de atomos olmasa da günümüzde hala atom olarak kullanmaya devam ediyoruz. Bölünemeyenler demekti atom. Bölünemiyor mu? Günümüzde bölündüğünü biliyoruz. Fakat geleneksel ismini kullanmaya devam ediyoruz. Yani Democritos atom fikrini ortaya atan kişidir. Bu felsefi bir görüştür. Bir deneye, gözleme falan dayanmaz. Sadece bir fikirdir. Bir atom modeli de kesinlikle değildir. Bunu unutmayalım. Yani atomdan ilk bahseden Democritus, fakat ilk atom modeli bu adamın değil. Kimin? İlk atom modelini ortaya atan kişi Dalton. John Dalton bilardo topuna benzeyen bir model ortaya atıyor. Aynı zamanda kimyanın temel kanunlarından katlı oranlar kanununu da bulan kişiydi Dalton. Diyor ki bütün maddeler atomlardan oluşur. Tamam, günümüzde de bununla hemfikiriz. Atom içi dolu, yüksüz, bölünemez, berk bir küre biçimindedir. Burada berk ifadesini özellikle kullanıyorum. Bazen sorularda falan karşımıza geliyor. Berk, sert, sağlam yapılı olan demek. Demek ki atom içi dolu bir yapı. Artı eksi yükler henüz yok. Yani proton elektronlardan bahsedilmiyor. Günümüzdeki gibi bölünebilir bir yapı değil. Atomu parçalamak ya da bir elektron benzeri küçük yapıyı içerisinden almak, ayırmak mümkün değil. Ve sert, sağlam yapılı bir formu var diyebiliriz. Bu model kimyanın temel kanunlarına dayanır. Aynı zamanda kimyanın temel kanunları da Dalton atom modeliyle açıklanabilir. Ki bu geçtiğimiz senelerde soru kaynağı olarak da karşımıza geldi.
Şimdi başka neler söylüyor? Diyor ki bir elementin bütün atomları özdeştir. Ne demek bu? Görünümü, kütlesi, özellikleri birebir aynıdır. Gerçekte öyle mi? Biliyoruz ki günümüzde izotop olan atomlarda proton sayısı aynı olsa da nötron sayıları birbirinden farklıdır. Yani bütün sodyum atomlarının kütlesi aynı olmayabilir. Birbirinden farklı kütleye sahip aynı türden atomlar doğada bulunurlar. O yüzden bu artık günümüzde yalanladığımız özelliklerden bir tanesi. Farklı element atomlarının kütleleri farklıdır diyor. Tamam, normalde böyle olmasını bekleriz. Çoğunluğu farklıdır. Fakat sonraki videolarda bahsedeceğimiz izobar adını verdiğimiz bir form var. Bazen farklı elementlerin kütleleri aynı olabiliyor. Bunlar için bizim özel bir kelimemiz bile var. Bunlara izobarlar diyoruz. Yani bu da günümüzde geçerliliğini yitirmiştir. Farklı element atomlarının bir araya gelmesiyle yeni bileşikler oluşur diyor. Evet, buna doğru diyebiliriz. Farklı element atomları belli oranlarda bir araya gelir ve yeni bileşikler oluşturur. Zaten kimyanın temel kanunları üzerine çalıştığı için kimyaların reaksiyonlarını, bu kimyasal maddelerin nasıl bir araya gelip ayrıldığını da uzun uzun incelemiş deneylerinde. Gelelim bir sonraki modelimize. Bakın ikinci atom modelimiz Thomson'ın atom modeli. Burada üzümlü keke benzetilmiş. Gerçekte üzümlü kek değildir bu aslında. Bir tür pudingden bahsediyor ama bizde o tatlı olmadığı için müfredata uyarlarken ona benzeyen bir tatlı uydurmuşlar, koymuşlar. Şimdi yapıya baktığınızda ne fark var? Dalton tamamen içi dolu bir küre biçimindeydi. Burada ise pozitif yüklü bir küremiz var. İçerisinde negatif yüklü tanecikler rastgele ve homojen olarak dağılmış durumda. Demek ki bir negatif yüklü tanecikler konuşulmaya başlandı. Bunlar atom içerisinde homojen olarak dağıldı. Yani hala içi dolu ve homojen küresel bir yapı söz konusu. Bunlar ortak özellikleri. Ama artı eksi yükler de işin içine girmeye başladı. Şimdi buradaki eksi yüklü olan tanecikler kekin üzümleri gibi tane tane sayılabilir nitelikte. Pozitif yüklerse geri kalan bölgeyi kapatıyor. Kekin hamuru gibi hamuru sayamazsınız değil mi? Üzümleri tek tek sayabiliriz. Tanecik özelliğindedir. Fakat kek sayılabilir bir şey değildir. Bir bölgedir. Burada da pozitif yükler kekin hamuru gibi bölgesel bir yapıda. Elektronlarsa tane tane sayılabilir özellikte. Ama atom nötr olduğuna göre yükler toplamı hala sıfıra eşittir. Thomson atom modeli katot ışınları deneyine dayanıyor. Şimdi katot ışını dediğimiz şöyle. İki metal plakaya yüksek bir gerilim verdiğinizde aralarında elektron atımları gerçekleşiyor. Bir küçük delik açtığımızda bunların bazıları karşıya doğru yoluna devam ediyor. Böylece biz bir katot ışını elde etmiş oluyoruz. Yani katot ışını dediğimiz şey Elektronlardan oluşan bir dizidir diyebiliriz. Eğer bunu bir mıknatısa yaklaştırırsak, bir elektrik ya da manyetik alana yaklaştırırsak sapmalar görülür. Bakıyor eksiden kaçıyor, artıya doğru yaklaşıyor. Demek ki eksi yüklü tanecikler var burada. Maddenin yapısından eksi yüklü tanecikler ayrılabildiğine göre demek ki başlangıçta atomun içinde eksi yüklü bir şeyler zaten vardı. Böylece atomun bölünemezliği ortadan kalktı diyebiliriz. Bu vakumlu bir cam tüp içerisinde yapılıyor. Buna Crookes tüpü diyoruz. Faraday'ın deneylerine kadar gidiyor aslında bu geçmişte. Crookes tüpüyle yapılan deneylerde Thomson diyor ki maddenin yapısında eksi yüklü tanecikler var. Bizim burada atomumuzun nötr olduğunu biz öncesinde biliyorduk. Bu durumda atomumuzun kendisi pozitif yüklü bir küredir. İçinde de negatif yükler homojen dağılmıştır. Bu artı eksi yükler de birbirine eşittir diyebiliriz. Peki gelelim bir sonraki modelimize. Üçüncü atom modelimiz Rutherford atom modeli. Bu gezegen modeli olarak geçiyor. Neden? Nasıl bir yıldızın etrafında, örneğin bizim güneşimizin etrafında gezegenler rastgele rotalarda dönüyorsa, bazen bu rotalar birbiriyle çakışabiliyorsa, elektronlar da çekirdeğin etrafında böyle dönerler diyor. Yani artık küresel, homojen yapılı, içi dolu bir atom modeli söz konusu değil. Hangi deneye dayanır? Alfa ışınlarının altın levhaya gönderilmesiyle saçılmasını inceleyen bir deneye dayanır. Bu alfa ışınları deneyi ya da altın levha olarak altın levha deneyi olarak gelebilir karşımıza. Şimdi alfa ışınları iki proton, iki nötrondan oluşan kocaman ışınlar. Yani oldukça ağır, yoğun bir ışından bahsediyoruz. Öyle katot ışını gibi çok hafif bir ışın değil. Bu pozitif yüklüdür. Artı iki yüklü bir ışımadır. Karşıya doğru bu ışınları gönderdiğimizde büyük bir kısmı doğrudan geçer. Ama bakın bazılarında çekirdeğe eğer çok yakın geçerse sağa sola hafifçe sapma yapabilir. Çok küçük bir kısmı, yani yaklaşık 20 binde biri falan da böyle rastgele açılarla geriye doğru yansır, farklı yerlere doğru yansır. Bu bize neyi gösteriyor? Biz şimdi bir sürü ışın gönderdik. Bunların oldukça ciddi bir kısmı karşıya geçti. Demek ki atomun yapısında büyük boşluklar var. Bunlar içinden geçebiliyor. Ki gönderdiğimiz şeyde bakın kocaman atom. Atomun geçmesi için büyük bir boşluğun orada olması lazım. Tabii ki buradaki altın levha da çok ince bir levha. Evde kullandığınız alüminyum folyolar gibi çok daha inceltilmiş bir levhadır diyebiliriz. Şimdi ben buraya gönderdiğimde pozitif yüklü ışınları geri yansıtabilen bir çekirdek var. Demek ki pozitif yüklü, çok küçük ve yoğun bir çekirdeğim var. Buradaki yoğunluk gerçekten çok büyük. Şöyle düşünün, atomun büyük bir kısmı boşluk. Genelde biz bunu Kocaman bir futbol sahasına benzetiyoruz. Çekirdek merkezinde küçücük bir top kadar kalıyor. Geri kalanı boşluk, yani kocaman bir futbol sahasının kütlesi küçücük bir topa sıkışmış durumda. Ve o top da merkezde. Geri kalan aslında bomboş. Sizin içerinizdeki boşlukları tamamen alabilseydik muhtemelen küçücük bir toz zerresi gibi kalırdınız. Şimdi çıkarımlarımızı şöyle bir gözden geçirelim. Atomun merkezinde pozitif yüklü, çok küçük, çok yoğun bir çekirdek var. İlk defa bir çekirdek kavramı geldi. Pozitif yük miktarı atomun türünü gösteriyor. Biz günümüzde de bunu söylüyoruz. Proton sayısı yani artı yüklerin miktarı atomun hangi türden olduğunu gösteriyor. Örneğin bir tane protonu varsa pozitif yük artı 1 ise çekirdekte bu bir hidrojen atomudur. 2 tane ise helyumdur, 3 tane ise lityumdur. Bunu da ilk defa Rutherford ortaya atıyor. Pozitif yüklü protonlar kütlenin yaklaşık olarak yarısıdır. Günümüzde biz biliyoruz ki geri kalan yarısı da nötronlardan kaynaklanıyor. Rutherford da bu noktaya kadar geliyor. Pozitif yüklerin tamamen kütleyi açıklamadığını buluyor. Elektronun çok hafif olduğunu zaten önceden biliyorlardı. Fakat nötronları tanımlayamıyor. Bunu sonraları Chadwick bulacak. Nötronları deneysel olarak kanıtlayan ve bunlara ismini veren kişi Chadwick'tir diyebiliriz. Peki dediğimiz gibi atomun büyük kısmı boşluklardan oluşuyor. Elektronlar da bu boşluklarda hareket ediyor. Burada da notlarınız da var. Chadwick'ten zaten az önce bahsetmiştik. Bu slaydı hızlıca geçiyorum. Gelelim bizim en önemli, günümüzdekine en yakın atom modelimize. Siz zaten önceki sınıflarda, hatta ortaokul sıralığındayken bile bu Bohr atom modelini çizerek büyüdünüz. Şu yapıyı mutlaka hepiniz gördünüz. Burada fark nedir? Eskiden merkezin çevresinde rastgele dolanan elektronlarımız vardı. Buradaki rotalar birbiriyle çakışıyordu. Bakın burada yörünge kavramını kullanamazsınız. Bohr atom kavramında ise yörüngeler vardır. Yörüngeler enerji düzeyleridir. Bunlar enerji seviyeleridir. Bunları birinci, ikinci, üçüncü enerji seviyeleri gibi adlandırabileceğiniz gibi KLM harf kodlarıyla da adlandırabiliriz. O yüzden burada ilk defa yörüngeler karşımıza çıktı. Yörünge, Bohr'un anahtar kelimesi. Yörünge gördüğümüzde direkt Bohr atom modeli aklımıza geliyor. Elektronlar çekirdek çevresinde bulunan bu yörüngelerde yer alıyor. Enerji sırası da Uzaklaştıkça artarak değişim gösteriyor. Yani K seviyesi, yani birinci yörünge en düşük enerjili olan. Elektron da öncelikli olarak orada yer almak istiyor. Bir üst katmana çıktığınızda enerji daha yüksek. Bir üste çıktığınızda daha da yüksek. Yani gitgide enerji artıyor diyebiliriz. Bu arada bu harf kodlarını rastgele vermiyoruz. Her zaman K'dan başlanır. Birinci katman daima K'dır. İkincisi L, üçüncüsü M'dir. Yani hep aynı sırayı takip eder diyebiliriz. Peki. Bunun en önemli özelliği, atoma enerji verilirse elektronlar uyarılıyor, üst yörüngelere sıçrama yapıyor. Ne demek bu? Bizim bu yörüngelerimiz enerji seviyesiydi. Burada bulunan elektronlar da bu enerji seviyesine uygun olan elektronlardır diyebiliriz. Eğer biz buna biraz daha enerji verirsek elektronlar üst katmana sıçrar. Artık yüksek olan, kendi enerjisine uygun olan yere geçmek isterler. Genelde piyango çıkan birisi de zengin olduğunda ona uygun bir muhite taşınmaz mı? Daha zengin mahallesine gider. Bu da onun gibi. Enerjiyi bulunca, parayı bulunca hemen hop daha zengin mahalleye gidiyor, sıçrıyor. Şimdi geriye ne zaman döner o? Bu fazladan paralarından kurtulduğunda. Geriye dönerken bu yörüngeler arasındaki enerji farkına eşit miktarda ışıma yapar, fazla enerjisini atar, fakirleşir, öyle gelir kendi düzeyine. Uyarılmış haline zaten uyarılmış hal düzeyi dedik. Normalde bulunduğu yerde temel hal düzeyi. Bu bizim günlük hayatta da gözlemleyebileceğimiz bir olay. Eğer bir metal parçasını alıp ateşe tutarsanız bir süre sonra ısındığını, akkor bir hal aldığını görürsünüz. Buradaki akkor görünüm işte bu uyarılan elektronların dönmesi sırasında gerçekleşen ışımadır. Hepiniz bir filmde, belgeselde görmüşsünüzdür. Kılıç dövülürken bu közlerin içerisinden çıkarıldığında böyle kızıl bir ışıma yayar, etrafa bir ısı ve ışık yayar. Bu elektronların uyarılmasından kaynaklanır diyebiliriz. Peki. Biz bu ışımaları inceleyerek bir takım farklı görünümler elde ediyoruz. Bu ortada gördüğünüz bir prizma. Prizmaya ışığı gönderdiğinizde bunu dalga boylarına ayırır. Biz eğer burada bir hidrojen lambası kullanırsak bakın kesiksiz bir spektrum elde edilmez. Yani bütün renkleri göremezsiniz. Burada elde ettiğiniz ışıma hangi renkleri içeriyorsa oralarda renkli çizgiler gözlemlersiniz. Bakın burada hidrojen lambası belli dalga boylarında ışık üretmiş. Buna hidrojenin emisyon ışıma spektrumu diyoruz. Bohr atom modeli hidrojenin emisyon yani ışıma spektrumlarına dayanılarak üretilmiş bir modeldir. Bunu temel alır diyebiliriz.
Bunlar ne anlama geliyor? Hani demiştik ya çekirdeğin çevresinde katmanlar var. Burada elektronlar bulunuyor. Uyarıldığı zaman geriye dönerken bir ışıma yapıyor. Her atomda bu katmanların enerjileri, elektronların sayıları, yapabildiği ışımaların türleri farklı olacağı için bu ışımalar atomun türüne özgüdür. O yüzden her maddenin alevi farklı renktedir. Bakır alevi yeşilimsidir. Bazı maddenin alevi sarı, bazılarınki kırmızıdır diyebiliriz. Biz bu ışığı inceleyerek de maddenin parmak izini çıkartabiliyoruz. Bu maddeye özgüdür diyebiliriz. Peki ben bu maddeyi ışıtmak yerine buna beyaz ışığı göndersem ne olur? Bu sefer bakın beyaz ışığı hidrojen gazının içerisinden geçirdim. Sonra da prizmaya gönderdim. Ayrıldı. Bazı dalga boylarının karanlık kaldığını fark ediyorum. Şimdi her maddenin sevdiği dalga boyları vardır. Bu dalga boyunda ışığı bulduğunda onları soğurur, absorbe eder, çeker, emer, tutar, bırakmaz. O yüzden oralar karanlık kalır. Prizmadan geçirdiğinizde karanlık çizgiler olarak görünür. Bunlar Fraunhofer çizgileri diye geçer. Şu an müfredatınızda geçmiyor ama duyarsanız bunlar Fraunhofer çizgileri. Eğer maddeye enerji verirseniz aynı dalga boylarında ışıma yayar etrafa. Yani sevdiği dalga boylarını bulursa emer, enerji verildiğinde de tekrar onları çıkartır, etrafa yayar diyebiliriz. Peki beyaz ışığı gönderirsek ne olur? Yani herhangi bir şekilde hidrojen gazını ısıtmasak, hidrojenden geçirmesek, o zaman bakın kesiksiz bir spektrum elde ederiz. Bu da beyaz ışığın prizmadan geçirilmesiyle elde ettiğiniz görünümdür diyebiliriz. Şimdi üçünü yan yana incelersek, en üstteki bakın kesiksiz bir spektrum. Herhangi bir dalga boyu soğurulmamış. O zaman bu neye aittir? Doğrudan beyaz ışığa aittir diyebiliriz. Çünkü bütün dalga boyların içerisinde yer alıyor. Beyaz ışık tüm bu renklerde ışığı içerir. Prizmadan geçirildiğinde de hepsini sırayla önümüze yayar. Alttakine baktığımda şimdi bu emisyon mu, absorpsiyon mu? Bakıyorum büyük bir kısmı aydınlık. Sadece belli yerleri birisi çalmış, emmiş, absorbe etmiş. Demek ki biz beyaz ışık kaynağından gelen ışığı hidrojen gazından geçirmişiz. Daha sonra bunu prizmaya göndererek dalga boylarını ayırmışız. O zaman bu bir Absorbsiyon yani soğurma spektrumudur diyebiliriz. Bir alttakine baktığınızda bu sefer büyük bir kısmı karanlık. Sadece bazı dalga boylarında ışık çizgilerini görüyorum. Demek ki burada maddeye enerji verilmiş, bir ışıma yapmış. Yani bu sefer maddemize enerji verdik. Bunu ışıttık. Bu etrafa ışık yaymaya başladı. Gelen ışığı da doğrudan bir prizmaya gönderip ayırdık. Buna da emisyon spektrumu diyoruz. Bakın alt alta gördüğünüzde birazcık daha netleşti muhtemelen fikir. Birinde karanlık olan bölgeler diğerinde ışık çizgisi yaratıyor. Yani X de hidrojene ait. Birinde aydınlık olan yerler diğerinde karanlık kaldı. Birinde ışıma yani emisyon yaptığı dalga boylarında, diğerinde soğurma yani absorpsiyon yaptı diyebiliriz. Peki bu modelin en önemli eksiği nedir? Mutlaka bilmeniz gereken en büyük negatif tarafı nedir? Bu model yalnızca hidrojen, lityum artı 2, helyum 2, sodyum 11, artı 10, işte ne isterseniz mesela oganesson 118 artı 117 gibi yapıları açıklar. Nedir bunların ortak yönü? Bunlar tek elektronlu. Yani çekirdeğin ne kadar güçlü olduğu önemli değil. Bu model yalnızca tek elektrona sahip olan türleri açıklayabiliyor. Başta da zaten neye dayandığını söylemiştik? Hidrojenin ışıma spektrumlarına, yani yalnızca tek elektronu olan bir yapının ışıma spektrumlarına dayanıyordu. Yaptığı hesaplamalar yalnızca tek elektronlu olanları açıklayabilmiş, bunun dışındaki yapıları açıklayamamıştır. Peki günümüzde bunu kullanıyor muyuz o zaman? Kullanmıyoruz. Günümüzde biz modern atom teorisini, yani atomun kuantum modelini kullanıyoruz. Şimdi fizikçilerin çok mutlu bir dönemi vardı. Her şeyi bulmuşlardı. Taşı atsan nereye düşecek biliyorlar. İşte suyun kaldırma kuvveti, yerin çekimi, her şey süper. Sonra bir bakıyorlar çok küçük ve çok hızlı hareket eden tanecikler tam da bu kurallara uymuyor. Klasik fizikle örtüşmeyen davranışlar gösteriyor. Heisenberg, Schrödinger, Einstein bunlar aynı dönemde kuantum modeliyle ilgili çalışan kişilerdir. Şimdi Heisenberg diyor ki bunlar çok küçük ve hızlı olduğu için davranışları farklı. Bir elektronun hızını ve konumunu aynı anda aynı hassasiyetle ölçemiyoruz. Eğer hızıyla ilgili bir ölçüm yaparsanız konum belirsizlik kazanıyor. Konumunu ölçmeye kalkarsanız bu sefer hızını bulamıyorsunuz denklemde. Dolayısıyla elektronun tam nerede olduğunu söyleyemiyoruz. Önceki modellerdeki gibi belli bir hızla, belli bir rota üzerinde giden Belli bir süre sonra nerede olacağı tahmin edilebilen bir yapıya sahip değildir. Bu da kuantumla ilgili garipliklerden kaynaklanıyor. Burada elektronların nerede olduğunu bilmiyoruz ama bulunma olasılığının yüksek olduğu bölgeler var. Bunlara orbital adım diyoruz. Bunlara orbital diyoruz. Bunlar Schrödinger'in dalga fonksiyonlarıyla tanımlanıyor. Bu dalga fonksiyonu dediğimiz şeyler matematiksel denklemler. Nerede olacağını matematiksel bir takım denklemlerle hesaplıyorlar, buluyorlar. Farklı biçimlere sahip olabiliyor. Bu modeli 11'in başında yani AYT konularına başlarken çok detaylı bir şekilde göreceksiniz. Bunun anahtar kelimesi de elektron bulutu. Eğer elektron bulutundan bahsediliyorsa o zaman bahsettiği modern atom teorisidir. Kuantum kelimesini duyuyorsanız o zaman modern atom teorisidir. Yörünge kavramını duyuyorsanız bir önceki Bohr'dur diyebiliriz. Peki, bu videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.